Önce anlatacağımız yemek kayısı kebabı.
Kayısı kebabı, evet.
Malzemelerini sayalım mı izleyicilerimize?
Evet, tabii. Gün kurusu, mantar, sarımsak.
Evet. Evet. Charlie biber, kapya biber.
Bu, evet, sadece içine girenler.
İkisi de olacak. Bunlar içine giriyor.
Evet.
Diğer malzeme ne için?
Şu sadece iç bonfile, tereyağı o içine atacağız, koyacağız. Tabii. Karabiber, bir de tuz var.
Karabiber, tuz. Hazırlamaya başlayalım mı Niyazi abi?
Tamam efendim, başlayalım efendim.
Başlıyoruz. Kayısı kebabımız karşınızda. Soteliyor muyuz bunları?
Evet efendim.
Biberlerimizi kızartıyoruz, soteliyoruz. Sarımsak, mantar, tuz ve karabiber eklendi. Soteleme devam ediyor.
Evet.
Niyazi abi nasıl gidiyor?
Güzel. Şu anda, evet, şu anda etimize geçeceğiz.
Güzel kokular geldi. Ete mi? Eti şimdi doğrayacağız.
Hayır, doğramıyoruz. Açacağız onu.
Ha, böyle büyük parçalar olacak galiba.
Tabii.
Evet, bonfile, iç bonfilemizi alıyoruz.
İç bonfile.
Hazırlamaya başlıyoruz. Oldu mu?
Tamam efendim, bu şimdi tamam.
Etimiz hazır. Onun özel bir terbiyesi var. Bunları bu şekilde hazırlıyoruz ve bir gün bekletiyor muyuz Niyazi abi?
Evet evet, bir gün terbiyede kalıyor.
O terbiyede bir gün boyunca bekliyor, yumuşacık oluyor. Terbiyeleme ve dayak kısmını tamam.
Evet.
Anladık. Şimdi bir gün geçti.
Şimdi bunu alıyoruz efendim. Şimdi
Bekledi geldi. Rengi değişmiş, yumuşacık olmuş.
sotemizi alıyoruz efendim.
Karışımımızı alıyoruz içine mi?
Evet, içine.
Izgaramıza yerleştiriyoruz. Ve böyle pişmeye gidiyor.
Tamam tamam. Evet.
Ardından da tadına bakacağız. Kayısılı kebabımız bu kadar. Çok zor değil gördüğünüz gibi. Izgaranız varsa hazırlayabileceğiniz bir yemek. Şimdi tek başına olmaz. Kayısılı, bademli pilav yapacağız. Çok güzel olacak. Evinizde de mutlaka denemeniz gereken bir pilav. Şimdi yanına hemen arkadaşı pilav hazırlıyoruz. Malzemelerimizle birazdan karşınızdayız ama şunu Niyazi ustamız bir güzel pişirsin önce. Kayısılı kebabımızı yaptık.